Gömleğinizin altında atlet giyiyor musunuz?
Ben sütyen giyiyorum. Altımda da tanga var. Tangasız asla.
Tamam, teşekkürler abi.
Burcun ne?
Akrebim. Beni üzenin mezar taşını şiirle süslerim.
Aşk sence ne?
Bir kadının sana sus demesi ve senin susman.
500 Osman Aşka inancın kaldı mı?
Benimle gömülmeye razı olacak birini hala bekliyorum.
Ailede en garip hareketi kim yaptı?
Dedem 3 bitcoin'i çeyrek altına bozdurmuş. Sonra bana sana yatırım yaptım dedi.
En son ne zaman mutlu oldunuz?
Valla doğmadan önce olabilir. Ultrason fotoğrafımda bile düşünceli çıkmışım.
Kıyafetin pahalı mı?
Hayır, hepsi çalıntı.
Koç burcu kavgacı mı olur hep?
Sakinimdir ama biri çiğ köfteme bakarsa burnunu kırarım.
Yani düğünde ne oldu?
Damat halayı yarıda bırakıp kaçtı, gelin DJ ile kaçmış. Kadında ilk ne dikkatini çeker? Doğallık. Ama silikon da yadırgatmaz.
Hayatın en garip ilişkisi neydi?
Dilenciyle ortak IBAN açtık. O dua etti. Ben story attım.
Hayatta motivasyonun ne?
Yataktan kalkmamı sağlayan tek şey tuvalet.
Burcun ne? İkizler. Kendimle tartıştım, ben kazandım.
Hacı nereye gidiyorsun?
Anana gidiyorum.
Anana gidiyorum.
Kahveni nasıl alırsın?
Sütlü, kremalı, depresyon aromalı, üstü cinnet köpüklü.
En son kim kandırdı seni?
Instagram'dan Peygamber Efendisi yazdı. Linke tıkladım, emekli maaşı gitti.
Burcun ne?
Yengeç. Yengeç. <laughs> Geçen gün bakkal kolonya kalmadı dedi, 2 saat ağladım.
Aşka inanıyor musun?
İnandım. Sonra takma dişimi çaldı gitti.
Günde kaç öğün yiyorsun?
Yemiyorum. Aç kalınca eski anılarla doyarım.
Erken seçim istiyor musunuz?
Ben erken boşalıyorum. Seçimle uğraşamam.